Kahramanmaraş'ta depremzede besicilere yapılan 537 ahır yıl içinde teslim edilecek.
Şunu açık yüreklilikle söyleyebilirim ki hak sahibi olup bizden talepte bulunan tüm çiftçilerimize, üreticilerimize ahırlarını, samanlıklarını yapacağız. Bunun bu sözünü verdik.
2,5 milyar lira hibe desteği sağlandığını söyleyen Vali Mükerrem Ünlüer, ahır ve verilecek desteklerle besicilerin ülke ekonomisine katkı sunmaya devam edeceğini belirtti.
Sayın Cumhurbaşkanımız bölgeyi ziyaret ettiğinde de özellikle hayvan telefleriyle ilgili olarak birebir yerinde karşılanması talimatını verdi. Ve ilimizde de 15 bin küçükbaş hayvan, 1967 de büyükbaş hayvan üreticilere teslim edildi. Tarım Bakanlığı'nın kendi ürettiği hayvanlardan teslim edildi. Ayrıca su ürünlerinde kayıplarımız, arıcılıkta kayıplarımızın da tamamı karşılandı.
6 Şubat 2023'te meydana gelen depremlerde kent genelinde 2200 ahır ve 1638 samanlık hasar görmüştü.